Evet arkadaşlar, BAYCAN Akademii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıfların 2. ünitesine giriş yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci bölümde DNA ve genetik koddan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yeni doğan bir bebeğin anne ve babasına benzediğinin ve bu benzerliğin tesadüf olmadığının bilinmesi insanlık tarihi kadar eskidir arkadaşlar. Peki bu benzerliğin sebebi sizce ne olabilir? Burada arkadaşlar videoyu durdurup düşünelim. Yorumlarımızı da aşağıdaki yorumlar kısmına bırakalım arkadaşlar. Sizlerin düşüncelerine, yorumlarına önem veriyoruz. Çekirdeğin içerisinde DNA yani deoksiribonükleik asit dediğimiz arkadaşlar bir yapı bulunuyor. DNA ve özel proteinlerin kromatin ağı oluşturduğunda arkadaşlar geçen yıl 7. sınıfta öğrenmiştik. Bölünme sürecinde kromatin ağı da yoğunlaşıp kısalıp kalınlaşarak kromozom dediğimiz yapıyı meydana getiriyorlar arkadaşlar. Kromozomlar kalıtsal özellikleri taşıyan hücre bölünmesinde başlangıçta oluşan yapılara deniyor arkadaşlar. Bunların bir kısmını geçen yıl ikinci ünitede yine öğrenmiştik arkadaşlar. Burada biraz daha detaylandıracağız bunları. Kromozomların yapısındaki DNA'nın aşağıdaki fotoğrafta yer alan merdivenin şekline benzediğini biliyor muydunuz? Belki arkadaşlarımızdan bazıları araştırmış olabilir DNA'nın yapısı nedir diye, nasıldır diye. Bu şekilde arkadaşlar çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir arkadaşlar DNA'mız. Birazdan dediğim gibi daha detaylı bunun şekillerini göreceğiz. DNA hücrenin yönetici molekülüdür ve yaşamsal faaliyetleri yani solunum, beslenme ve üreme gibi olayları yönetiyor arkadaşlar. Nerede? Hücrenin içinde, çekirdekte bulunan DNA'mız ne yapıyormuş? Solunum, beslenme ve üreme gibi yaşamsal faaliyetleri yönetmekle görevli. Çift zincirli, sarmal bir yapıda olan DNA üzerinde genetik bilgileri taşıyan genler bulunur. Yani DNA'nın belli bir kısmına biz gen diyoruz arkadaşlar. Bunlar da bizim genetik bilgilerimizi taşıyor. Genler DNA'nın canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı bölümlerdir arkadaşlar. Genler de nükleotit dizilerinden oluşur. Nükleotitler de arkadaşlar DNA'nın en küçük yapı taşıdır. Birazdan arkadaşlar bunların sıralamasını göreceğiz. Yani kromozom mu büyük, DNA mı büyük, gen mi daha büyük? Bunların sıralamasını birazdan bir kod ile size öğreteceğim. İşte burada arkadaşlar çekirdeğin içindeki bulunan genetik materyalin büyükten küçüğe sıralanışını şimdi öğrenmiş olacağız. İlk olarak arkadaşlar kromozom, yani en büyük yapı kromozom, daha sonra DNA, gen ve nükleotit şeklinde. Bunu arkadaşlar kedi geni diye kodluyoruz biz. Kedi geni diye kodluyoruz. Burada arkadaşlar K ile gösterilen kromozom, D ile DNA, G ile gen, N ile de nükleotidi kastettiğimizi öğrenmiş olduk. Bu sıralama nasıl arkadaşlar? Büyükten küçüğe. En büyük kromozom, en küçük nükleotit şeklindedir.
Burada arkadaşlar DNA'nın içinde bulunan nükleotitlerin yapısını göreceğiz. Bakalım nükleotitler nelerden meydana geliyor. İlk olarak arkadaşlar fosfat bulunuyor nükleotitte. Deoksiriboz şekeri ve organik baz dediğimiz yapılar bulunuyor. DNA'daki nükleotitlerin oluşmasını sağlayan yapı taşları yandaki görselde gösterilmişler arkadaşlar. Bunları görmüş olduk. Fosfat ve şeker tüm nükleotitlerin yapısında bulunur. Yani şu ikisi arkadaşlar tüm nükleotitlerin yapısında bulunuyor. Ancak arkadaşlar organik baz farklılık gösterebiliyor. Yani bu organik baz adenin organik baz olabiliyor, timin olabiliyor. Birazdan yine bunun detayını göreceğiz. <clears throat> Burada arkadaşlar bakın dediğimiz o nükleotitleri görüyoruz. Adenin bazının bulunduğu nükleotide adenin nükleotidi deniyor. Timin bazının bulunduğu nükleotide timin nükleotidi. Guanin bazının bulunduğu nükleotide de arkadaşlar guanin nükleotidi deniyor. Sitozin nükleotidinin bulunduğu, daha doğrusu sitozin bazının bulunduğu nükleotide de sitozin nükleotidi deniyor. Bunlar arkadaşlar isimlerini nereden aldığını öğrenmiş olduk. Nereden alıyor? Bulunduğu organik bazdan dolayı, yani bulundurduğu organik bazdan nükleotitler isimlerini alıyorlar. Bakın bütün nükleotitlerde fosfat ve deoksiriboz şekeri var arkadaşlar. Ama organik bazlar değişiyor. Burada da arkadaşlar DNA'nın yapısını biraz daha detaylandırıyoruz. Bakın çift zincirli yapısını görüyoruz DNA'nın. Karşılıklı nükleotitlerimiz var burada. Bu nükleotitler arkadaşlar belli bir kurala göre eşleşiyor. Yani adenin nükleotidi ile timin nükleotidi eşleşiyor. Guanin nükleotidi ile de sitozin nükleotidi eşleşmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar sitozin bazen S ile bazen C ile gösterilir. Bunu da burada belirtmiş olalım. Yani her ikisinin de sitozin nükleotidini belirttiğini unutmayalım. <clears throat> Bunları biliyor muydunuz? Milyarlarca hücreden meydana gelen insan sağlıklı tüm vücut hücrelerinin DNA'larındaki nükleotit dizilimi aynıdır ve diğer insanlardan farklıdır. Yani her insanın bütün hücreleri, yani bir hücremiz farklı DNA yapısında, bir hücremiz farklı DNA yapısında değil arkadaşlar. Bütün hücrelerimiz aynı DNA yapısına sahip. Bu yüzden arkadaşlar <clears throat> bazı durumlarda, yargıya çözümsüz kalan durumlarda olayları çözme yeteneği sağlıyor bize. Yani ne gibi? Gözle görülemeyen kanıtlar, hırsızlığı veya saldırıları çözmede anahtar rol oynuyor. Bunlar ne olabilir arkadaşlar? Tükrük, deri hücresi gibi bizim kalıtım materyalimizin bulunduğu bu kalıntılar arkadaşlar olay yerinde bizim olup olmadığımızı kanıtlamada yardımcı oluyor.
DNA'nın kendisini eşlemesine bakacak olursak arkadaşlar, bölünen her bir hücreden arkadaşlar oluşan iki yeni hücre ana hücredeki kalıtsal bilgileri taşımaktadır. <clears throat> Peki arkadaşlar, yeni hücrelerle ana hücreler arasındaki bu benzerlik nereden kaynaklanıyor? Bunu arkadaşlar düşünelim. Aşağıdaki yorumlar kısmında yine belirtmenizi istiyorum. Kalıtsal bilgilerin taşınmasında DNA'nın rolü nedir? Bunları arkadaşlar düşünelim ve aşağıdaki yorumlar kısmına bırakalım. Birazdan bunları açıklamış olacağız. Bazı canlılar büyüyüp gelişirken hücre sayıları artar. Hücre sayısı artmasına rağmen kalıtsal bilgiler korunur. Yani bizim doğduğumuzdan bugüne kadar arkadaşlar sürekli hücrelerimiz artıyor. Ancak kalıtsal bilgilerimiz değişmiyor. Yani bizim saç rengimiz, göz rengimiz neyse aynı kalıyor arkadaşlar. İşte bu olay arkadaşlar neden dolayı kaynaklanıyor? DNA'nın kendini eşlemesiyle gerçekleşir. Yani kalıtsal bilgilerimizin korunması neyle gerçekleşiyor? DNA'nın kendisini eşlemesiyle. Bölünme öncesinde hücre içerisindeki DNA'ların kendini sağlıklı bir şekilde eşlemesi sonucu aynı genetik yapıda iki yeni DNA oluşur. İşte bu iki DNA da arkadaşlar oluşacak yeni hücrelere geçer. Böylelikle kalıtsal bilgiler korunmuş olur. Oluşan yeni DNA'lar eşlenme öncesindeki DNA'nın da genetik olarak aynısıdır arkadaşlar. Bakın aşağıdaki görselde eşlemeyi görüyoruz. Bu DNA çift zincirli demiştik arkadaşlar. Bu zincirler fermuar gibi birbirinden ayrılıyor ve yanlarına yine iplikler oluşuyor. Bakın eski birinci iplik ve eski ikinci ipliği görüyorum. Daha sonra bunların yanına eski birinci ipliğin yanına yeni ikinci iplik geliyor. Eski ikinci ipliğin yerine de yanına yeni birinci iplik gelerek arkadaşlar birbirine eşliyor ve bu şekilde eşlenmiş DNA'lar oluşuyor. DNA'nın eşlenmesi her zaman arkadaşlar sağlıklı bir şekilde gerçekleşmiyor. Nasıl ki bu hayatta her şey mükemmel olmadığı gibi DNA'mızın eşlenmesi sırasında bazen hatalar oluşabiliyor. Bu hatalar tek bir zincirde oluşursa düzeltilebilir. Ancak karşılıklı zincirlerin her ikisinde de hata olursa arkadaşlar düzeltilemez. İşte arkadaşlar düzeltilemeyen hatalar da genetik yapının değişmesine, hatta genetik hastalıkların oluşmasına neden oluyor. Bunları videonun ilerleyen kısımlarında daha detaylı göreceğiz. Burada arkadaşlar kendimizi kısaca değerlendirelim. Buraya kadar öğrendiğimiz konuda. Bir tane bize DNA modeli verilmiş. Bu DNA'da ne istiyor bakalım. Şimdi DNA'nın komple hepsini gösteren şu kutucukta arkadaşlar ne yazmamız gerekiyor? Tabii ki de DNA yazmam gerekiyor buraya. Şu aşağıdaki arkadaşlar şu kutucuğa bakın bir tane nükleotidi göstermiş bana. Karşısında da bir nükleotit var. Eşleşmişler bu şekilde. O yüzden buraya nükleotit yazıyorum.
Diğer kutucuğa ise arkadaşlar bakın DNA'nın belli bir kısmını göstermiş bana. DNA'nın üzerindeki belli kısımları gösteriyorsa arkadaşlar bu nedir? Gendir arkadaşlar. Bizim genetik özelliklerimizin kaydedildiği, şifrelendiği bölümlerdir. Burada da arkadaşlar bizden doğru yanlış olarak ifade etmemizi istiyor. DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir diyor. Evet doğru. Kromozomlar kısalıp kalınlaşarak DNA'lara dönüşür. Hayır arkadaşlar yanlış. Her DNA üzerinde sadece bir gen bulunur diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Sadece bir gen bulunmaz. DNA'nın eşlenmesi sırasında oluşan hatalar düzeltilemeyebilir. Evet düzeltilemeyebiliyor. İki zincirde de oluşursa düzeltilemez. Yani o yüzden bu doğru. Ben yanlış işaretledim. DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotittir. Evet arkadaşlar kedi genini tekrar yazacak olursak en küçüğü neydi? Bakın nükleotit doğru. DNA'nın yapısında deoksiriboz şekeri bulunur. Evet bu da doğru arkadaşlar. Bu şekilde notlarımızı almış olduk. İkinci bölümde arkadaşlar kalıtımdan bahsedeceğiz. Hocam diyeceksiniz ki şimdi kalıtım ne demek? Nereden geldi? Uzaydan mı geldi bu diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar detaylarını göreceğiz. Canlılara ait özellikler yavrulara nasıl aktarılır? Bu soruyu yine size sorduk arkadaşlar. Cevaplamanızı istiyoruz. Genler bazı özelliklerin oluşmasında tek başına yeterli midir? Yine aynı şekilde bu sorunun cevaplarını arkadaşlar aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Canlıların genetik olarak sahip olduğu her bir özellik arkadaşlar ne diye adlandırılıyormuş bakın. Karakter olarak adlandırılmış oluyor. İnsanlarda mesela göz rengi, boy uzunluğu, kan grubu, ten rengi gibi özellikler, bitkilerde ise tohum rengi, tohum şekli, meyve rengi gibi özellikler ne olmuş oluyor? Kalıtsal yapıya kaydedilmiş oluyor. Ne olarak? Karakter diye adlandırılmış oluyor. Devam edelim. Burada da arkadaşlar kalıtımla ilgili çok önemli çalışmalara imza atmış Gregor Mendel'i görmüş oluyoruz. Gregor Mendel şu bezelye bitkisi üzerinde çalışmış arkadaşlar. Bu bezelye bitkisi üzerinde çalışmasının nedenlerini de birazdan size açıklayacağım. <clears throat> Kalıtsal özelliklerin bir kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarımına kalıtım adı veriliyor. Kalıtımı inceleyen bilim dalına ise arkadaşlar genetik adı verilmiş oluyor. Burada aşağıda da arkadaşlar genin tarifini yapacak olursak DNA molekülü üzerinde yer alan ve belli bir protein üretimi için şifre veren DNA'nın bölümüdür. Örneğin bezelye bitkisinde bulunan bir gen bezelye bitkisinin çiçeklerinin beyaz renkte olmasına, başka bir gen ise arkadaşlar bezelye bitkisinin uzun boylu olmasına sebep oluyor. Allel ise arkadaşlar, daha doğrusu alel Aynı karakterin oluşmasına etki eden özelliklere alel denir. Genellikle bir bireyde bir karakter için iki alel bulunur. Bu alellerin her biri biri atadan, diğeri de diğer atadan gelen aleller deniyor arkadaşlar. Bu aleller aynı olabileceği gibi farklı da olabiliyor. Her iki atadan gelen aleller aynı ise homozigot, yani şu gibi diyebiliriz. Büyük A büyük A veyahut da küçük a küçük a gibi olursa bu nedir arkadaşlar? Homozigottur. Yani iki alel de bakın aynı. İki alel de aynı. Eğer arkadaşlar bunlar farklı olursa da heterozigot birey oluşmuş oluyor. Ona da bir örnek verelim. Mesela büyük A küçük a olarak gelirse arkadaşlar bu da nedir? Heterozigottur. Yani homozigot bireyde o iki genin iki aleli aynı, heterozigot bireyde arkadaşlar o iki genin alelleri farklıdır diyoruz. Dişi ve erkek atadan gelen alellerin aynı olma durumuna saf arı homozigot döl denebiliyor arkadaşlar. Bunlar önemli tabirler bizim için. Çünkü sorularda bu detayları kaçırırsak eğer soruyu tamamen yanlış çözmüş oluyoruz. Döl farklı olma durumuna ise arkadaşlar melez yani heterozigot döl deniyor. <clears throat> Bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman gösteren alellere baskın, dominant aleller adı veriliyor. Baskın aleller büyük harfler ile gösterilir. Bunlar önemli bizim için. Örneğin mor çiçek rengi aleli baskındır arkadaşlar. Büyük M harfi ile gösterilir. Sarı tohum rengi de yine aynı şekilde baskın bir gendir ve büyük S harfi ile gösterilir. Bir karakter için iki farklı alel içeren canlının dış görünüşüne etki etmeyen alellere ise çekinik, resesif aleller denir. Hani biraz önce baskını bahsettik, şimdi de çekinik neymiş ondan bahsediyoruz. Çekinik aleller aynı özelliği etki eden baskın alelin küçük harfiyle gösterilir. Mesela mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. O yüzden arkadaşlar büyük M mor çiçeği ifade ederken küçük m rengi de arkadaşlar neyi ifade ediyor bize? Beyaz çiçek rengini ifade etmiş oluyor. Sarı tohum mesela neye göre baskındı arkadaşlar? Yeşil tohuma göre baskındı. O yüzden yeşil tohumlu aleller arkadaşlar biz ne yapmış oluyoruz? Küçük s ile göstermiş oluyoruz. <clears throat> Fenotip dediğimiz kavramı inceleyelim burada. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasına deniyor. Mesela arkadaşlar aşağıdaki görselde görüyoruz. Fenotipi neymiş? Mor çiçek rengi. Yani bizim onu dışarıdan mor olarak görmemiz bir fenotiptir arkadaşlar. Aynı şekilde bu beyaz çiçek rengi de arkadaşlar nedir? Bir fenotiptir. Bunu bu şekilde kaydetmiş olalım. Şimdi arkadaşlar genotip nedir? Ona bakalım.
Genotip de arkadaşlar bu dış görünüşün içe yansıması. Yani şöyle diyebiliriz. Canlıların sahip olduğu alellerin tümüdür diyebiliriz. Yani saf döl mü, melez mi olduklarını gösteren o harflere biz arkadaşlar genotip diyoruz. Mesela burada mor çiçek rengine baktığımızda arkadaşlar şöyle aşağıda yazmış. Genotip büyük M büyük M veyahut da büyük M küçük m şeklinde yazılabiliyor mor çiçek rengi. Yani saf olması nedir? Büyük M büyük M, büyük M küçük m olursa da melez olmuş oluyor. Beyaz çiçek rengine baktığımızda ise arkadaşlar bunun genotipi küçük m küçük m olmak zorundadır. Çünkü büyük M küçük m gelirse bu arkadaşlar zaten neydi? Mor çiçekti. O yüzden bu beyaz olamaz. Bu nedir? Mordur. Mendel'in çalışmalarında arkadaşlar bezelye bitkisini kullanmasının sebepleri neymiş onlara bakalım. Çünkü bu genelde sorularda çıkabiliyor arkadaşlar. Neden Mendel bezelye bitkisini kullandı? Patlıcanı kullanmadı da neden bezelyeyi kullandı? Hemen bakalım. Birincisi yetiştirilmesinin kolay olması. İkincisi çabuk döl vermesi. Üçüncüsü maliyetinin az olması. Dördüncüsü de çok çeşitli karaktere sahip olmasıdır. Burada arkadaşlar bir çaprazlama görüyoruz. Hemen inceleyelim beraber. Bakın mor çiçek rengine sahip bir bezelye ile beyaz çiçek rengine sahip bir bezelye çaprazlanmış. Büyük M, büyük M, küçük M, küçük M. Burada arkadaşlar videoyu durdurup siz de bu çaprazlamayı yapabilirsiniz. Öyle yaparsanız daha kalıcı olur. Çünkü biz burada yapıyoruz ama bunu film gibi izlerseniz arkadaşlar bir anlamı olmaz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar hepsi büyük M küçük m oldu. Büyük M küçük m olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Mor baskın olduğu için yani büyük M burada baskın gelir. O yüzden hepsi mor renge sahiptir. Yani %100 mor diyoruz arkadaşlar. Bakın çaprazlamasında da hepsi mor çiçek rengine sahip olmuş. Şimdi ikinci kuşağa bakacak olursak arkadaşlar ikinci kuşakta bunları siliyorum. İkinci kuşak için çaprazlama yapalım. Hangilerini çaprazlıyoruz? Şu ikisini. Büyük M, küçük m ile büyük M, küçük m. Zaten farklı bir şey yok zaten. Bu ikisini çaprazlayabiliyoruz şu an. Büyük M, küçük m, büyük M, küçük m. Ben hızlıca çaprazlıyorum arkadaşlar. Bunun sistemini az çok anladınız. Bakın arkadaşlar burada ne oldu? Şimdi şu üçü mor renge sahip. Çünkü içlerinde büyük M harfi olduğu için bunların üçü mor renge sahip. Ancak şu arkadaşlar ne oldu? Beyaz çiçek rengine sahip oldu. İkinci kuşakta bakın beyaz çiçek rengine sahip bir tane bezelyem oluşmuş oldu.
Çaprazlama nasıl yapılır arkadaşlar? Bundan bahsedelim kısaca. Aslında biraz önce yaptık ama pekiştirmek amacıyla bir daha yapalım. Ne olsun mesela arkadaşlar? Uzun boy kısa boya göre baskındır. Uzun boy kısa boya göre baskındır. Ben böyle kısaca yazayım arkadaşlar, vaktinizi almamak için. Şimdi uzun boylu olabilmesi için arkadaşlar büyük U olması lazım. Bunun yanında küçük U da olabilir. Büyük U büyük U şeklinde de olabilir. Ama ben bunu tercih ettim şu an. Kısa olabilmesi için de ikisinin de küçük U olması gerekiyor. Hemen çaprazlamamızı yapalım. Bakın böyle birincisini ile birincisini yaptım. Bunun birincisiyle bunun ikincisini. Büyük U küçük U oldu yine. Bununla bunu yaptım arkadaşlar. Küçük U küçük U. Bununla bunu yaptım. Küçük U küçük U. Bakın arkadaşlar şimdi oluşan bireylere bakalım. Burada uzun boylu, burada da uzun boylu. Yani şu ikisi arkadaşlar uzun boylu oldu. Çünkü içlerinde büyük U var. Büyük U'yu neyi kastediyordu? Uzun olduğunu bize belirtmiş oluyordu. İkisi de küçük olursa arkadaşlar bu sefer kısa olanı bize söylemiş oluyor. Yani şu ikisi de kısa boylu bezelye diyebiliriz arkadaşlar. Bu tabloda da arkadaşlar hangi özelliğin hangi özelliğe baskın olduğunu gösteriyor. Düz olması buruşuk olmasına, sarı olması yeşil olmasına baskın olduğunu gösteriyor. Mor beyaza baskın, düzgün boğumlu olmasına baskın, yeşil olması sarı olmasına baskın. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Meyve rengi, bakın meyve rengi ile tohum rengi arasında bir zıtlık var. Yani tohum renginde sarı baskınken meyve renginde yeşil baskın oluyor arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Çiçeğin durumu yanda, uçta, uzun veya kısa arkadaşlar. Bu şekilde baskınlık durumları bize gösterilmiş. Zaten arkadaşlar bunlar bize sorularda genel olarak parantez içlerinde veriliyor. O yüzden siz bunları ezberlemenize şu anlık gerek yok. Zaten zamanla arkadaşlar soru çözdükçe hangisinin baskın, hangisinin baskın olmadığını zaten aklınıza oturtmuş oluyorsunuz. Bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Melez düz tohumlu. Yani melez dediği büyük harf ve küçük harf olması lazım. Onu kastediyor bana. Saf demiş olsaydı her ikisi de aynı harfe sahip olması lazım. Yani ya ikisi de büyük olacak ya ikisi de küçük olacak arkadaşlar. Çaprazlanma sonucu oluşan bezelye tohumlarının fenotip ve genotip oranlarını bize soruyor. Şimdi düz tohum aleli büyük D, buruşuk tohum aleli küçük D. O zaman arkadaşlar düz olması buruşuk olmasına baskındır. Şimdi melez dediği için ve düz olduğu için ne yapmam lazım? Düz büyük D ile gösteriliyordu. Melez olacağı için yanına bir tane de küçük D koydum arkadaşlar. İki tane bezelyeyi çaprazlamamız gerektiği için bir tane daha aynısından yazıyorum. Şimdi çaprazlamamızı yapalım. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, Büyük D küçük d, küçük d küçük d. Şimdi arkadaşlar burada fenotipe bakalım ilk olarak. F ile gösterdiğim fenotipi demek istiyorum arkadaşlar. Fenotipine baktığımızda yani dış görünüşünde. Dış görünüşünde ne var arkadaşlar? Şunlar düz tohuma sahip. Bu arkadaşlar buruşuk tohuma sahip. O yüzden 3 bölü 4 oranında düz, 1 bölü 4 oranında da arkadaşlar buruşuk diyorum. Yani bu matematiksel kavramları zaten matematikten az çok aşina olmanız lazım. 4'te 3'ü düz. Yani 4 tanesinden 3 tanesi bakın düz. 4'te 1'i de yani 4 tanesinden bir tanesi de buruşuk tohuma sahip. Şimdi arkadaşlar bir de genotipine bakalım. Genotip neydi? İçindeki harfleri yani hangi harfler var onları kastediyor bize. Baktığımızda arkadaşlar kaç farklı çeşit şey var burada, yapı var. Büyük D büyük D var. Küçük D büyük D var. Bir de küçük d küçük d var. Yani 1 bölü 4 oranında büyük D büyük D, 2 bölü 4 veyahut da bunu sadeleştirip 1 bölü 2 de yazabilirsiniz. 1 bölü 2 oranında büyük D küçük d. Bir de arkadaşlar 1 bölü 4 oranında küçük d küçük d genotipine sahip bezelyeler oluşmuş oldu. Bunu da arkadaşlar videoyu durdurup anlamaya çalışın. Çünkü bu yapı biraz karmaşık gelebilir bazı arkadaşlarımıza. Ancak sakin kafayla düşündüğünüzde çok kolay olduğunun farkına varacaksınız. Devam edelim arkadaşlar. Burada da insanın oluşumundaki sistemi gösteriyor bize. İnsanlarda iki çeşit kromozom vardır arkadaşlar. Bir tanesi, bunlardan bir tanesi saç rengi, göz rengi gibi vücut hücrelerimizle alakalı, vücutla ilgili karakterlerimizi taşır. Diğer çeşit kromozom da, hani iki çeşit demiştik. Diğer çeşit kromozom da arkadaşlar cinsiyeti belirleyen kromozomlardır. Yani annede bakın XX, babada da XY şeklinde gösterilen nedir arkadaşlar? Cinsiyet belirleyen kromozomlardır. Şimdi mayoz bölünme sonucunda 7. sınıfta öğrenmiştik bunu. Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya indiriliyordu. Yani yumurta hücresi ve sperm hücresinde yarıya iniyordu bunlar. Baktığımızda 44 ya yarısı 22 artı X, yarısı 22 artı X. Babaya baktığımızda 22 artı X, 22 artı Y. Şimdi arkadaşlar burada cinsiyeti belirleyen aslında babadan gelen kromozom oluyor. Yani anneden zaten X gelecek. Her türlü X gelecek. Babadan X gelirse kız oluyor. Babadan Y gelirse arkadaşlar erkek oluyor. X geldiğinde kız, Y geldiğinde erkek olmuş oluyor. Yani çocuğun erkek veya kız olmasını kim belirliyor? Baba belirliyor arkadaşlar.
Akraba evliliklerini inceleyecek olursak arkadaşlar bu konuda bizim için önemli soru gelme ihtimali olan yerlerden birisi. Kalıtsal hastalıkların ortaya çıkma olasılığı ile akraba evlilikler arasında nasıl bir ilişki vardır arkadaşlar? Bunu da yine videoyu durdurup düşünelim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliklere biz akraba evliliği diyoruz. Akrabalar arası genetik benzerlikler oldukça fazladır. Çünkü kan bağımız olduğu için. Genetik benzerliğin fazla olması akraba evliliği sonucu doğacak çocuklarda genetik hastalık görülme olasılığını arttırıyor arkadaşlar. Çünkü genetik hastalıkların çoğu çekinik alellerle taşınır. Yani çekinik ne demekti? Küçük harf ile gösterilen, yani büyük A küçük A şeklinde olduğu zaman mesela bu yapı nedir? Çekinik olarak taşıyıcı demektir. Çekinik olarak taşıyıcı. Yani arkadaşlar dıştan görünüşünde yani birey rahatsız değil, hasta değil ama bu özelliği taşıyor. Yani ondan doğacak çocuklarda ne olabilir arkadaşlar? Bu hastalık görülebilir. O yüzden akraba evlilikleri aslında biraz sakıncalı olabiliyor. Yaygın olarak görülen kalıtsal hastalıklara baktığımızda arkadaşlar hemofili, yani kanın damar dışında pıhtılaşmaması. Orak hücreli anemi, şu görselde de gördüğümüz gibi arkadaşlar orak hücreli anemiyi görüyoruz. Renk körlüğü ve altı parmaklılık. Şu görselde de altı parmaklılığı görmüş olduk. Bunlar arkadaşlar çok yaygın olarak görülen kalıtsal hastalıklar. Çekinik alellerle aktarılan kalıtsal hastalıkların akraba olmayan kişilerde bir araya gelme olasılığı düşüktür. Yani sizin akrabanızla evlenmeniz bu olasılığı arttırırken yabancı birisiyle evlenmeniz arkadaşlar bu olasılığı düşürüyor. O yüzden arkadaşlar akraba evliliği yapan kişilerde bir araya gelme olasılığı fazla olduğu için o çocukların hastalıklı doğma ihtimali de yüksektir. Şimdi arkadaşlar burada öğrendiklerimizi bir değerlendirelim. Şimdi bize diyor ki bezelye bitkisinin uzun boylu aleli büyük U, kısa boylu aleli küçük U ile gösteriliyor. Aşağıdaki ifadelerin neyi gösterdiğini bizden istiyor. Şimdi homozigot uzun boylu bezelye. Homozigot kavramını gördüğümüz zaman arkadaşlar iki tane aynı harf olacak demek. Yani bunun gördüğünüz zaman şunu yazın hemen yanına. İki tane aynı harf. Bu büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bizden ne istiyor ona bakacağız. İkinci kelimeye bakacağız. Uzun boylu olmasını istiyor ya. Uzun boy kısa boya baskındı. O yüzden bunun olması lazım. Büyük U olması lazım. İki tane aynı harf olması lazım dedik. Yanına da ne koyuyorum yine? Büyük U'yu koydum. Kısa boylu bezelye. Bakın kısa boylu bezelye diyor arkadaşlar. Kısa boy nasıl olması lazım? Çekinik olduğu için, yani küçük U ile gösterildiği için ikisi de küçük U olmak zorunda arkadaşlar. Yani şöyle yazarsam bu ne olur? Uzun boylu olur. O yüzden buraya yazamam bunu.
Melez uzun boylu. Şimdi melezi gördüm arkadaşlar. Bunu işaretledim. Buraya diyorum ki iki farklı harf. İki farklı harf. Uzun boylu kelimesini de okudum. Yani büyük U olması gerekiyor. Şimdi büyük U olması gerekiyorsa iki tane farklı olması lazım dedik bir de. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Büyük U, küçük U olacak. Bunları arkadaşlar dediğim gibi videoları durdurup anlamaya çalışın. Üzerinden geçerseniz daha rahat anlarsınız. Burada arkadaşlar ikinci bir video yapalım. Hem sizin izleme ve anlama açınızdan rahat olsun. Buradan bir anlayalım arkadaşlar bu birinci videoyu. Daha sonra ikinci videoya geçersiniz.